Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bir güzel sabahta sizlere sesleniyorum. Bugün kahvaltı yapmaya gideceğiz. Aynı zamanda ben şu an olduğum yeri arkadaşlar, Güney Hindistan'ın Karnataka eyaletindeki Bangalore şehrindeyiz. Hindistan'ın büyük şehirleri sayıyoruz ya, yani Delhi, Bombay gibi. Onun gibi Güney Hindistan'daki büyük bir şehir. Burada benim bir tane arkadaşım var, onunla beraber kalıyorum. Onların bir tane öğrenci evi var. Oradayım. Bir gündür burada güzel bir şekilde yaşıyorum. Burada manzara falan güzel yani. Çok yeşil bir bölge. Burada genelde Hindular yaşıyor dostlar. Biz sadece bu evde biz Müslüman <laughs> olarak var. Hinduların mahallesinde kalıyoruz aslında. Bu mahalleyi gezeceğiz dostlar. Ama evlerin çadırında çiftçilik falan var. Çiçek, ondan sonra sebze meyve falan yetiştiriyorlar maşallah. Mango falan var o tarafta. Biz hepsi gezeceğiz. Şimdi kaldığımız evim bu şekilde. Gördünüz mü? Şu şekilde bir yer. Şurada <laughs> iki tane güzel şeylerimiz var. Birincisi Ceyhan Tekstil var. Bu Türkiye yapımı bir tane seccade ve başka bir tane seccade var. Yani ben bu odada kalıyorum bu arada. Burada sadece ben var. Başka kimse yok. Yani o şekilde. Şurası da böyle dostlarım olduğu bölge. <laughs> Böyle üç tane sırayla geliyor. Burada muz var, tamam mı? Telefonumu almadım. Şurası tuvalet oluyor. Burada tuvaletin içine girerken neler söylüyor, çıkarken neler söylüyor, onlar yazılmış. Burada da diğer arkadaşlarımın odası var. Bu şekilde bir yer. Yani burada kalıyoruz. Bu seccadeyi gördünüz mü? Gördünüz mü? Aydın, Made in Türkiye diye yazmış burada. Bu şekilde bir yer. Böyle bir evde kalıyoruz dostlar. Ben de benim şu terliğimi böyle giyeyim. Şurada bakıldığı zaman herkesin evini falan görebilirsiniz. Burada genelde yani Kannadaca konuşuyorlar dili olarak. Yani ben bu dili bilmiyorum. Kannadaca yani Malayalamca'ya nasıl desem %20'si falan benzer. O şekilde bir dil. Burada dostlar ben 2019'da Türkiye'ye gelirken burada kalmıştım. O yüzden yani direkt ona sordum. Ben de buraya gelmek istiyorum. Video çekmek istiyorum. Bir sürü videolar çekeceğiz. Özellikle sokak videolar. Burada Nandi Hills denilen bir tane dağ bölgesi var. Oraya güneşin doğuşunu falan izlemeye gideriz bir gün. Ya bu şekilde bir ev dostlar. Buradan şimdi aşağı inmemiz lazım. Biz şimdi ikinci kattayız. Aşağı iniyoruz. Kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Bir de Hinduların mahallesini de izlemiş olacaksınız. Dostlar burası Geçen olaylar olduğu bir bölge. Yani burada başörtü yasağı falan yani duymuşsunuzdur Hindistan'da. Haberli biz de onunla ilgili bir video falan paylaşmıştık. O olay burada oldu. Şahsen var ya ben bu şehri çok beğendim. Çünkü burası ne sıcak ne soğuk öyle bir bölge. Tam böyle nasıl desem tişörtle gezilecek bir zaman yani. O zamanda geldim. Ha, şimdi böyle gitmeye karar verdiler. Motorumuz var ama motora binmeden size bu mahalleyi yürüyerek göstermek istiyorum. Şimdi Hindistan'ın her şehrin böyle bir özelliği var. Yani güzel olan bölgeler de var, güzel olmayan bölgeler var. Mesela genelde burada size gösterecek çok büyük bir şey yok. Yani herkes düzenli bir şekilde yaşıyor. Herkesin evi var. İnsanlar işe gidiyorlar. İşten geliyorlar. Okullar var, öğrenciler var. Bu şekilde bir yer. Hani çok abartacak bir şey yok yani. Burada aynı zamanda ilerideki 2-3 gün içinde bir bayram falan geliyor. O yüzden evlerin önünde dün gece havai fişekler falan patlatılıyordu. Şimdi burada benim dikkatimi çeken bir şey var. Ne olduğunu diye sorarsanız ben şurada bir ev görmüyorum. Eğer ev görürsem size gösteriyorum. Bunlar evin önünde var ya, böyle şekiller çiziyor. Böyle sanatçı olan <laughs> var ya, böyle çizmekte usta olanlar, onlar sabah uyanıp ondan sonra onların evin önü var ya, şu gibi yerleri, onlar ne yapıyor? Temizliyorlar suyla. Sonra temizliyor. Her gün bunu yapıyorlar. Ben 2 gündür buradayım. Her gün bunu yapıyorlar. Ondan sonra o evlerin önünde böyle farklı farklı şekiller yapıyorlar. Bazıları nilüfer çiçeği yapıyorlar. Bazıları farklı farklı desenler çiziyorlar. Bu şekilde bir olay gördüm. Benim evimin önünde vardı. Siz şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde çiziyorlardı. Burada bakkal var, her şeyinde var, park var. İstediğiniz gibi. Burası düzenli bir bölge. Bunun düzensiz bir bölgesi de daha var. Oraya da gideceğiz. Şimdi Yeni Delhi'ye giderseniz de bu şekilde. Yani Yeni Delhi'nin temiz, güzel, düzenli bölgeleri var, düzensiz olan bölgeler var. Bu şekilde her şehrin olur Hindistan'da. Burası aslında su tesisi. Yani böyle evde içme suyu isterseniz buradan alabilirsiniz. İçme suyu buradan topluyoruz. Ben geldim dün buraya su almaya. Ha, dediğim şey şu arkadaşlar. Böyle çiziyorlar. Sabah bunun önünü temizliyorlar suyla. Sonra böyle çiziyorlar şekilleri. Her evinde o evin önünde oluyor. Bu özel bir toz var, onunla yapıyorlar. Bunu neden yapıyorlar diye sorarsanız onların evine bereket getireceğini inanıyorlar. Burada hem beyaz hem kırmızı var.
Öyle inanıyorlar. Herkesin evinin önünde var. Burada da ildizler var. İldiz çizmiş. Gördünüz mü? Şöyle farklı. Herkesin aklında ne geliyorsa onu yapıyorlar. Mesela bu desen çok iyi olmuş. Burada bir abla var. Kızar mı bilmiyorum. Şöyle. Benim komşum vardı ya, o dün bir tane yapmıştı. Ben de bugün yapacak diye düşünüyordum ama dün bir tane yapmıştı. Öyle zaman alıp çiziyorlardı. Ben çok beğendim onu. Nilüfer çiçeği vardı. Ondan sonra bu evin önünde falan gördünüz mü? Daha sonra farklı farklı şekiller böyle, yani şel falan var ya, ne diyor onu ya, onun Türkçesi bilmiyorum. Yani o şekilde güzel şeyler çizmişlerdi. Ben çok beğenmiştim onu. Benim hoşuma gitti. Ben de dedim yani bir daha böyle yapar diye düşündüm ama yapmamışlar. Burası genelde iki katlı, üç katlı apartmanlar olduğu bir bölge. Şu gördünüz mü? Şunu gördünüz mü? Benim kaldığım yerin kirası çok pahalı. 18.000 rupiye diyorlar. Burada bir hastane var, klinik var ya. Ondan var. Eczane var. Şimdi burası yollar falan olduğu bölge. He, şimdi o bahsettiğim çizenler var ya, bayanlar oluyor. Bayanlar her gün sabah uyanıp çiziyorlar. Bu adam var ya, buradaki ünlü bir aktördü. Geçen ay öldü. O yüzden onun portresi var her yerde. Amca çiçek satıyor. Kahvaltı yapmak için bu şekilde bir yere geldik. Sebze meyve dükkanlar.
ആ എന്നാ അവിടെ പോ.
Burada seçenek çok. O yüzden kafaları karışıyor.
Sweets മേടിക്കണം.
Ha, sweet so. Bayanlar hep böyle temizlik işleri falan, yani belediyenin temizlik işleri falan onlar yapıyor. Mesela bu belediyenin bir tane çalışanı. Onlar böyle temizlik falan yapıyor. Meyve sebze satıldığı yer var. Bunlar zaten hepimiz bildiğimiz şeyler.
ഇങ്ങനത്തെ area വേണ്ടേ? സെപ്റ്റിക്കും അതാണ്.
Ha, burada aynı zamanda inek kutsaldır, tamam mı? Gördünüz mü? O şekilde inekler böyle geziyor. İki tane var. Ben korkuyorum gitmeyi. Böyle inek kutsal olduğu bir bölge.
Şu arabalar var ya, geçen sene 2019'da ben geldiğimde de aynı şekilde buradaydı. Bunlar şey için kullanıyorlar. Düğünde damatı gelini getirmek için kullanıyorlar. Bunun farklı farklı çeşit arabalar var burada. Filler, atlar, her şeyin şekli yapmışlar böyle. Bu gümüşten yapılmış. <laughs> Bu altında yapılmış. Yani o altın renkli, gümüş renkli yapmışlar yani. Düğünler böyle şeylerde yapıyorlar genelde. Ha, aynı zamanda buraya yakın tren istasyonu var. Tren gidiyor, gördünüz mü? Bir tren oradan geçiyor ki. Güzel tren geçiyor ki. O şekilde tren geçiyor. Bize böyle sütlü çay verdi amcamız. Bu amca da bizim oralı, Keralalı. <laughs> Keralalı. Herkes böyle içiyor. Ben de böyle oturup içeyim. Burada güzel bir yer var. Bu binayı yıkılmışlar. Sütlü çay içmenin keyfi bir başkadır arkadaşlar. Siyah çay mı sütlü çay mı diye sorarsan ben siyah çayı çok seven biriyim. Yani ben onu içiyorum genelde. Ama sütlü çayı da böyle bir yani dostlarla beraber falan içtiği, aynı zamanda arkadaşlık aralarımızda böyle sohbet yaparken içtiği bir şey. Bir bardak içiyorsun yani, bundan fazla içmezsiniz bundan. Siyah çay ama çok içersiniz o şekilde. Ha, bana bir tane parça ver. Böyle bir kek yapmışlar. Şekerli kremalı bir kek. Önce bunu yiyeyim.
ഇത് വൈറ്റാണ് രസം, മറ്റേതാണ് രസം.
Fena değil, soğumuş.
മറ്റേ ഗ്രീനാണ്
Burada sabahlarda hava var ya, çok soğuk. Dün pencereyi açıp bırakmıştım. Yani ben bunu bilmiyorum ya, bu kadar soğuk olacağını. Sabah böyle uçuyorum. Zaten Keşmir'den geldikten sonra soğuk görmekten korkuyorum şu an. Hemen ben şunu bitireyim, tamam mı? Ondan sonra kahvaltıya geçeceğiz. Dostlar biz çay içtik oradan. Ondan sonra biz gittiğimiz bu aynı sokaktan böyle geri geldik. Burada bir tane dükkan var. Böyle bir abi üretiyor. Namaskara. Böyle güzel bir abinin doşası var. Biz doşadan yiyeceğiz.
ഒരു YouTube vlog.
Ha, YouTuber. Bir doşa bizim buranın meşhur kahvaltılardan biri.
Turkish Turkish
Turkish. Türkiye ना?
Turkey.
पता नहीं।
Benim çok sevdiğim kahvaltılardan biri.
Çıtır çıtır oluyor. Bunun özelliği bu. Bu pirinç unu ve bakliyatın ezmesinden yapılan bir güzel kahvaltı. Bizim burada genelde peynir, ondan sonra reçel, bu tarzı kahvaltı Güney Hindistan'da pek meşhur değil. Ama Hindistan'da soğuk olan bölgeler var. Mesela siz Keşmir videosu izlemişsinizdir. Keşmir'de mesela biz yumurta, tereyağı, peynir, bunun gibi şeyler yemiştik. Yani Hindistan'ın her yerindeki yemek kültürü farklı olduğu gibi kahvaltı kültürü de farklı. Şimdi biz bu doşanın hazırlamasını bekliyoruz. Bizde bir arkadaş şöyle idli denilen bir şey aldı. <laughs> İdli genelde bu kadar büyük olmuyor arkadaşlar. Böyle küçük olur. Bizim orada böyle ne doşa ne idli haline gelen şeylere doddeli diyoruz. Yani böyle şaka olarak. İşte onun gibi doddeli olmuş bu. Bu da yani kabaktan yapılmış bir yemek. Bu sebze yemeği. Bunlar var ya genelde poşet üstünde yemek servis ediliyor. Yani bulaşık çıkmasın diye mi bilmiyorum. Yani böyle bir garip sistemi var. Yani abi bu sıcak yemekler bunun üstüne kaldığı zaman zararlı olur. Her gün bunu yiyenlere Allah korusun ya. Çok korkunç bir şey. Krep var ya, ona benzeyen bir şey ama bu biraz ekşi olur. Ekşi aynı zamanda yani biraz pirinç tadı, bakliyat tadı falan olur. Güzel bir şey. Yani ben çok severim. Bir böyle sokak kenarında oturup yemek yiyoruz dostlar. Bu vada diyoruz. Bu biraz gördünüz mü? Çıtır çıtır bir şey. Yani bizim Türkiye'de buna benzeyen bir şey vardı ama tatlı olarak kullanıyorlardı galiba. Bu şeyden yapılır. Yani bir tarzı bakliyat var. Bizim şey var ya, fasulye. Onun gibi Hindistan'da bulunduğu bir şey var. Sadece ondan yapılıyor. Çok sağlıklı bir şey. Ben çok sevdiğim, yani çıtır çıtır olduğu için sabah akşamlarda falan tükettiğim güzel bir şey. Ama bunun içinde biber var. Biber sevmiyorum ya. Soğan var içinde. Bu şekilde. Bunu normalde Hindistan cevizin chutney var. Chutney diyoruz böyle bir ezmesine. Ondan sonra ona böyle bandırıp bu şekilde yeniyor. Çok güzel bir şey. Şimdi burada çay satılmıyor. Sadece böyle yemekler satıyor. Kahvaltı olarak. Çayı oradan içtik. Buraya geldik. Buna doşa da şu şekilde bandırıp yiyoruz. Şu bizim menemen var ya. Onun gibi düşün ya. Ekmekler menemene bandırıp yiyoruz ya. Bu şekilde. Wow. Çok iyi. Biraz ekşi fazla ama iyi. Cevize biraz şey yapalım.
Çok güzel. Ben şunu bitireyim. Şunu da bitireyim, bu videoyu da bitireyim. Hindistan'daki bir kahvaltı gördünüz. Hindistan'da yani genelde standart kahvaltı menüsü yok. Yani bunun gibi mesela bunu yeriz. Dosa yeriz, sappan yeriz, idli yeriz. Böyle her gün farklı farklı kahvaltı çeşitleri yiyoruz. Yani normal mesela Türkiye'deki gibi her gün aynı şeyi yemiyoruz. Bu mesela insanların zamanına göre, ondan sonra kolaylıklarına göre değişiyor. Yani mesela benim evde zaman çok fazla olursa çok çeşit olur. Zaman çok az olursa böyle 2-3 tane şeyle atıştırıp yiyoruz yani bu şekilde. Bizim kahvaltı kültürümüz. Yani onu anlamışsınızdır. O zaman arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar ve sevgiler.